Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir kabak yemeği hazırlıyorum. Yöresel bir lezzet bu. Bana göre kabağın en lezzetli hali diyebilirim. Üzerine sarımsaklı yoğurt eşliğinde çok çok lezzetli, çok güzel bir yemek çıkıyor ortaya. Katıklıdolma ismi. Şimdi dilerseniz en başından itibaren nasıl yapmışım hep birlikte izleyelim. Katıklı dolmamızın yapımına öncelikle iç harcımızı ve kabaklarımızı hazırlayarak başlayacağız. 4 adet kabak kullanacağım ben. Şu şekilde düz uzun kabaklar olmasına dikkat edelim. Böyle tombik ya da eğri kabaklardan güzel dolmalar çıkmıyor. O yüzden bu şekilde düzgün, ince uzun kabaklar tercih ederseniz alırken çok daha güzel olacaktır. Bir tutam kadar maydanoz ve dereotumuz var. Öncelikle onları doğrayarak başlamak istiyorum yemeğimin yapımına. Maydanoz ve dereotumu incecik doğradım. Hemen karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Burada bir adet kuru soğanım var. Orta boy büyüklükte. İsterseniz rendeleyebilirsiniz ama ben incecik doğramak istiyorum. Şu şekilde sarımsaklarım var. Onları da ince ince doğruyorum. Bu arada diğer bıçağı kaldırdım çünkü parmaklarımı <laughs> kestim. Videonun içinde belki fark etmişsinizdir. İki elimi birden kestim maalesef. Aşırı keskin bir bıçakmış. Kaldırdım şimdi onu. Daha normal bir bıçağa geçtim. Sarımsaklarımı da incecik doğradım. Hemen diğer malzememin üzerine alıyorum onları da. Şimdi sırada kabaklarımızı hazırlamak var. Öncelikle baş kısımlarını şu şekilde kesiyorum. Ve bir çatal yardımıyla şöyle üzerine tırtıklar atıyorum. Kabuklarını soymuyorum ben. Dilerseniz kabağın kabuğunu sevmiyorsanız soyabilirsiniz. Ama bu şekilde daha görüntüsü güzel ve lezzetli oluyor bize göre. Şu şekilde tırtıklar açıyorum. Bunları önce bir yıkayacağım. Ardından işleme devam edeceğiz.
Kabaklarımı dış kısımlarını çatalla tırtıkladıktan sonra güzelce yıkadım. Şu şekilde ortadan ikiye kestim ve içini şu görmüş olduğunuz aparat ile oydum. Bu oymuş olduğum parçayı tekrar şu şekilde ortadan ikiye kesiyorum ve bu şekilde dolmalarımız hazır olmuş olacak. Kabaklarımız hazır olmuş olacak daha doğrusu. Kabaklarımın hepsinin içini oydum, güzelce hazırladım. Bu içinden çıkan parçaları da atmayacağım. Tenceremin dibine koyacağım. Onlar da orada sosuyla beraber pişince üzerine sarımsaklı yoğurt ekleyerek servis edeceğim. Çok çok lezzetli oluyor bu şekilde de. Kabaklarımın içerisinden çıkan parçaları bu şekilde tenceremin tabanına dizdim. Şimdi artık iç harcımızı hazırlayıp dolmalarımızın yapımına geçebiliriz. Dolmamızın iç harcı için karıştırma kabımın içerisine doğramış olduğum kuru soğan, yeşillikler ve sarımsağımı aldım. İçerisine 1 su bardağı 200 mililitre bardak ölçüsüyle bulgur ilave ediyorum. Köftelik bulgur olacak. Ve içerisine 200 gram kadar orta yağlı dana kıyması ilave ediyorum. Şu şekilde 1 tatlı kaşığı biber salçası, tuz, karabiber, pul biber ve nane ekliyorum baharat olarak. Eğer kuru reyhanınız varsa reyhan da ilave edebilirsiniz. Gerçekten çok çok yakışıyor karışımımızın içerisine 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum.
Bu kuru reyhan.
Ve ardından güzelce her tarafı karışana kadar, homojen bir kıvam alana kadar karıştıracağım. Zeytinyağımı da ilave ettim. Şimdi artık güzelce iç harcımı harmanlayabilirim. Hepsi birbirine karışana kadar, kıvam alana kadar güzelce yoğuracağım.
Öncelikle şu
Kısmı soğanlı, baharatlı kısmı biraz soğanlar yumuşayıncaya kadar tuzuyla beraber şöyle bir ovalıyorum. Ardından her tarafını birden karıştıracağım.
Dolmamızın iç harcı hazır. Şimdi şu şekilde küçük parçalar kopartarak dolmalarımızın içini dolduracağız ve tenceremize dizeceğiz. Şu şekilde tamamen iç kısmını dolduruyoruz. Fazlasını şöyle parmağımızla alarak dolmalarımızı hazırlıyoruz. Ve tenceremizin içerisine diziyoruz hazırlamış olduğumuz dolmalarımızı. İç harcımdan birazcık arttı. Bunu derin dondurucuya kaldırmak istemiyorum. Çünkü içerisinde kıyma var. Çözdürmüştüm. O da buzluydu. Şimdi birazcık derin dondurucudan yaprak çıkardım. Yaprakları sararak kalan iç harcımı değerlendirmek istiyorum. Dolmalarımın sarma işlemini tamamladım. Artık pişmek için hazırlar. Üzerine şöyle çok az zeytinyağı gezdireceğim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar, daha parlak olması için. Ve üzerinden şöyle yarısına gelecek kadar kaynar su ilave ediyorum. Ve dolmalarımızı pişmesi için kısık ateşe bırakıyorum.
Katıklı dolmamız pişti. Hemen şimdi sunumunu da sizler için yapmak istiyorum. Hemen bir doku testi yapalım birlikte. O kadar lezzetli, o kadar güzel bir kokusu var ki gerçekten mutlaka ama mutlaka yapmanızı öneriyorum sizlere de. Şöyle hemen sizler için bir sunum halinde göstermek istiyorum. Dolmamı servis tabağımın içerisine aldım. Burada hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurdum var. Hemen üst kısmına şöyle sarımsaklı yoğurdumdan biraz koyuyorum. Ve üzeri içinde tereyağı ve zeytinyağı karışımı ile kırmızı toz biberli bir sos hazırladım. Şöyle hemen üzerine biraz damlatıyorum. Ve son olarak da çok az nane serpiştiriyorum üzerine. Ve katıklı dolmamız servise hazır. Çok lezzetli, çok pratik bir yemek. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayınız. Yepyeni tariflerde, yepyeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.